1991 yılında iş yazılımları geliştirmek üzere İzmir'de kurulan Netsis, bugün Türkiye içerisinde 4 ayrı bölgedeki ofislerinde 100'ün üzerinde çalışanıyla 20 binin üzerindeki müşteri kitlesine hizmet vermektedir. Kurulduğu günden bugüne iş yazılımları üretmeyi kendine misyon edinmiş olan Netsis, bu amacından hiç vazgeçmemiş ve 100 binin üzerindeki kullanıcı grubuna yüksek kalitede hizmet ve çözüm sunabilmek için 2001 yılında aldığı ISO belgesiyle kalite standartlarını belgelemiştir. Başarısının büyük bir kısmını çözüm ortaklarına borçlu olan Netsis, her yıl ailesine yeni üyeler katmak ve bütünleyici çözümler üretmek için yoğun çaba göstermektedir. Türkiye çapında 40'ın üzerindeki çözüm ortağı, 120 adet yetkili satıcısı ve 400'ün üzerindeki satış noktası Netsis'in kurmuş olduğu güvenilir ve sağlam kanal yapısının en büyük göstergesidir. Urla Teknopark bölgesindeki yazılım geliştirme merkezinde uluslararası iş ortaklarının teknolojik katkısı ve konusunda uzman yazılım mühendisleriyle yazılım endüstrisinin son teknolojileri titiz bir çalışma sonucu çözümlerin içerisine yansıtılmaktadır. Satış sonrası hizmetlerinde müşteri memnuniyetini yüksek tutmak amacıyla 24 saat hizmet veren çağrı merkezi tüm Netsis kullanıcılarına destek olmak ve çözüm üretmek için faaliyet göstermektedir. Türkiye'nin en güvenilir ve bir numaralı yazılım üreticisi olmanın gururunu taşıyan Netsis yoluna hızla devam etmektedir.